Net biçimde söylüyorum. Bursa'mızı asla susuz bırakmayacağız.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Bursa'da gerçekleşen planlı su kesintileri ve arıtma tesislerindeki son durumlarla ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Bu süreçte Bursa'ya günlük ortalama 430 bin metreküp su veriyoruz. Bu suyun 90 bin metreküpü kuraklığın getireceği bu günleri düşünerek yapmış olduğumuz Çınarcık Barajı bypass hattından, 175 bin metreküpü yeraltı sularından alıyor. 35 bin metreküpü ise kaynak sularımızdan sağlıyoruz. Yani ihtiyacımızın %70'ini 300 bin metreküp suyu alternatif kaynaklardan sağlıyoruz. İlave tedbirlerle Nilüfer Barajı'ndan pompalarla günde yaklaşık 25 bin metreküple Doğancı Barajı'na su aktarıyoruz. BUSKİ olarak akılla, planla ve alınan yerinde önlemlerle su teminini sürdürüyoruz. Bugün yaşadığımız sıkıntı bir günde, bir ayda ya da 1,5 yılda ortaya çıkmadı. Bu tablo yılların ihmaliyle oluştu. Bilim insanlarının kuraklık kapıda, önlem alın çağrılarına kulak asmayan, altyapıya yeterli yatırımı yapmayan, Bursa'nın geleceğini umursamayan, günü kurtarmaktan ötesini düşünmeyen, projeleri kağıt üzerinde bırakıp uygulamaya geçirmeyen önceki yönetimlerin eseridir. Biz göreve geldik. Çok hızlı bir şekilde bugünleri gördük. Doburca arıtma tesislerine bu suyu aktaralım ki Bursa susuz kalmasın diye faaliyete başladık. Bu bypass hattını devreye aldık. 90 bin metreküp suyu her gün Doburca arıtma tesislerine aktarıyoruz. Çınarcık suyu bu. O hattı yapmasaydık biz Eylül'den itibaren musluklarımızdan suyu akıtamayacaktık. Göreve geldiğimizde projenin %5 olan ilerleme seviyesi şu anda Çınarcık arıtma tesislerinde %63'tür. İnşaat kısmında da, isale kısmında da %90'lardadır. 2024'te arkadaşlar. 2025'te de bu. Bursa'mızın suyunun her damlası bizim için kıymetlidir. Her bir damlasını korumak, bu kentin geleceğini korumak. Bursa'mıza yakışmayan bu günleri aşacak gücümüz ve azmimiz, aynı zamanda inancımız da var.